Ne yapıyor sana? Mesaj. Canlı yayın başlıyor. Evet. Ama beni gösterme. Tamam Arkadaşlar bu buradayız. Bayburt'ta doğdu. İstanbul'a geldi. İstanbul'dan ne yaptı? Masaj Bekleyin. koltuğuna oturttular. Ana seni basam. Çöpçü o zaten. Baksana. Ay, görsene. Ay görsene. Yardım ediyor. Çok mu sıktı? İyi misin? Başımda bir şeyler dolan. <laughs> 112 değil mi? Acil. Estağfurullah. <laughs> Şimdi ne oluyor? Ne oldu baba? Tam annen nikahı. Kalbimize mı geçti? Sen de görsün, <laughs> görsün sen. Ya bir şey yapma ki bakıyor. E ee, başka? Herhalde bitti. Anlat. Deneyimlerini, yorumlarını. Tamam mı? <laughs> Bir şeyler ediyor mu? <laughs> <laughs> Göstermiyor dakikasını. Aytekin mi sen Ay Aytekin otursun. Sen mi annem mi olur? Ben ben. A, beni çekme ama. <laughs> tamam. Aradım. o zaman bitti. Ay çok garip.